Merhaba arkadaşlar, on iki Nisan Cuma iddaa tahminleriyle sizlerleyim. Saat yirmi bir kırk beş İtalya Serie A Lazio Salernitana maçı iddaa tahmini. Her iki takım form durumuna baktığımızda Lazio oynadığı en son karşılaşmada Roma'ya bir sıfır, Juventus'a iki sıfır mağlup olmuş. Lazio Juventus'u kendi evinde bir sıfır, deplasmanda Frosinone'yi üç iki yenmiş. Udinese'yi ise iki birlik skorla mağlup olmuştu. Salernitana'nın form durumuna baktığımızda Sassuolo ile iki iki berabere kalmış. Bologna'ya üç sıfır, Lecce'ye bir sıfır, Cagliari'ye dört iki mağlup olmuş. Udinese ile ise bir birlik skorla berabere kalmıştı Salernitana. Lazio ile Salernitana arasında olacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu bir buçuk üst. Saat yirmi iki Fransa Lig bir Metz Lens maçı iddaa tahmini. Her iki takım form durumuna bakacak olursak Metz oynadığı en son karşılaşmada Monaco'ya beş iki mağlup olmuş. Troyes'te golsüz berabere kalmıştı. Reims'e iki bir kaybetmiş. Clermont'u bir sıfır, Nantes'i iki sıfır yenmişti. Lens'in form durumuna baktığımızda Le Havre ile bir bir berabere kalmış. Lille iki bir, Nice üç bir kaybetmişti. Brest'i bir sıfır, Lyon ise üç sıfırlık skorlarla mağlup etmişti Lens. Metz ile Lens arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim ilk yarı karşılıklı gol yok. Video sonundaki kanallarımdan iddaa kazandıran tahminler, futbol ve bahis, banko iddaa analizleri, iddaa tahmin tips, iddaa programı ve iddaa bülteni, süper kasa taktikleri, iddaa sağlam tahminler kupon için farklı oran maç ekleyebilir, spor toto tahminleri ve yorumları için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Emeğimizin karşılığında beğeni gönderen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.